Yağmur Hanım ve Turgut Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bu arada bizi çok sıcak karşıladınız. Ekibim adına tekrardan davetsiz misafir ekibi olarak teşekkürlerimi sunmak istiyorum nacizane size. Şimdi çok güzel bir renkli dünya kurmuşsunuz aslında. Bir hikayemiz var. Öncesinde biraz onları almak istiyorum Turgut Bey sizlerden. Nasıl kuruldu burası? Anlatabilir misiniz bize?
Ee, e, tabii e, emekli olduktan sonra vakit geçirmek için kendimize bir de e, sevdiğimiz bir iş olsun diye bir e, arayışa girdik.
Hı hı. Evet.
Eskiden yaptığımız işti bu yüncülük.
Hı hı.
E, tekrar başlayalım dedik ve öyle bir kurulum şeyimiz oldu.
Hı hı. Ne zamandan beri aktifiz?
E, e, Ağustos on beş.
Ağustos on beş.
Güzel. Bayağı böyle tempolu bir şekilde devam ediyoruz anladığım kadarıyla. Peki talep var mıydı bu noktada? Onu da söyleyelim izleyenlerimize bulunduğumuz bölge için.
Bulunduğumuz bölgede e, olmadığı için e, yani biz onu da düşündük, hani ne açabiliriz bulunduğumuz o bölgeye göre.
Hı hı. Evet.
Burada e, yüncü olmadığı için hobi market açalım dedik.
Hı hı.
E, açılışımız öyle oldu.
O şekilde gerçekleşti. Çok güzel.
Evet.
Birazdan size döneceğim tekrardan. Biraz da Yağmur Hanım'la sohbetimi gerçekleştireceğim.
Tamam.
Tekrardan hoş geldiniz öncelikle. Çok da zarif duruyorsunuz şu anda. Ee, yünden örme şeylerimiz de var değil mi? Onlardan da bahsedeceğim birazdan.
Kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz mi yapıyorsunuz o noktada?
Evet, kendimiz yapıyoruz. Annem işte yardımcı. Burada kurslara gidiyorum. Ondan sonra arkadaşlarımız geliyor. Arkadaşlarımızla beraber güzel paylaşımlar yapıyoruz. Bilmeyenlere öğretiyoruz da burada.
Güzel.
Ayrıca kurslarımız da başlayacak. İşte eğitmen, eğitmen tutacağız. Eğitmen özel dersler verecek falan.
Hı hı.
Önemli olan üretmek. Bak, kadınlarımız üretsin. <laughs>
Kesinlikle evet, bir de biz de ekstra da seviyoruz ya bir hanım olarak böyle üretmeyi, sanırım oradan da çıkıyor biraz çıkış noktası.
Evet, evet.
İşte buraya geldiğimde ben demin de bahsettim, rengarenk burası, başka bir dünya. Biraz sizin dilinizden dinlemek istiyorum, sizden dinlemek istiyorum burayı. Buraya geldiğimde neler görebiliyorum Yağmur Hanım?
Burası herhalde beni ifade ediyor. <laughs> Rengarenk, cıvıl cıvıl. <laughs> Çok mutluyuz. Yani burada ne yapılabilir? Burada çantalarımız oluyor. Çok güzel çantayı, kitlerimiz var. Çanta aksesuarlarımız, örgü, hani kazak, hırka, yelek.
Hı.
Ee, ipliklerimiz var.
İpliklerimiz değil mi aynı şekilde? Hı hı.
Evet. Burada her şeyi bulabiliyorlar.
Güzel.
Ee, hani bizim burayı açtıktan sonra en çok hoşumuza giden, az önce de bahsettim. Gençlerimiz çok gelmeye başladı.
Evet.
Gençlerimiz artık meraklılar. Hani, e, ip çeşitlerimiz onlara da hitap ediyor demek ki. Renkler onlara da hitap ediyor. Onlar da mutlu, biz de mutluyuz. Hep beraber bir şeyler üretiyoruz. <laughs>
Çok güzel. Peki hangi, e, böyle ürün grubu daha fazla gidiyor o noktada? Genelde hangilerini tercih ediyorlar?
Ya gençlerimiz çabuk üreyen ipleri seviyorlar.
Hı hı.
Ee, mesela şurada puffy iplerimiz var. Puffy iplerimize çok güzel işte kedilerine bile battaniye yapanlar oldu burada.
Güzel, farklı alanlarda kullanabiliyoruz aslında.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.